Another villain on the loose. Let's get out of this dungeon.
Ben neden patlattık mı?
Zevkimiz öyle istedi. Atla, evet. Soldakine. Aa!
Ben o loot'u almak için atladım.
Ama oradan da sanki bir yukarı çıkmamız lazım gibi. Sağda çık- tırmanma yeri var. Tutun ona. Sağ atlasın.
Abla burada loot var.
O loot'a gidersin oradan. Anlamıyorum ki.
Bence oradan oraya gidin. Ne mi yapmıştık?
İyi o zaman. Tamam dene. Hadi bakalım.
Farklı gel.
Aha şuraya lütfen bir tekmek alabilir miyiz?
<laughs>
Aa tutmaz, yağmur yağıyor.
Var.
Taht şey koy üstüne. Evet. Birazcık yan koysana onu. Heh. Yok gene fıçıya yağıyor.
Bunu
Zıkkım olası ya.
yapsak.
Anladım.
Nasıl abla?
Mükemmel oldu.
Evet şimdi. Bunu neye buraya koyduk? Niçin?
Ya onu koymana gerek yok. Top yap, fırlatsana karşıya. Kutu yap.
Abla çok haklısın.
Bak kut, olduğu, olduğun yere kutu yap.
Haklısın. Da.
Aa gitmez gitmez, arada şey var.
Yo gider.
Gitmez. Bak demirler var dedim sana. Vurmuyor duvara.
Aa, biz niye düştük la buraya?
Aradaki boşluktan düştün. Gittim el- dıkşı kafana bir tane. Kutu koy iki tane altına, öyle çıkmıştın yukarı.
Ben diyorum bir tık uzak geldi ama neden acaba?
<laughs> İki kutu koymuştuk altımıza, oradan yukarı çıkmıştık. Evet. Allah ya ya.
Hı.
Evet.
Bombayı sallamıştık gene oraya.
Bir kere şunu bir yakalım.
Hadi yakalım.
Peki şöyle bir şey yapsak.
Yukarıya yukarıya saplayabileceğimiz bir şey yok mu ya?
Döner mi acaba?
Ha, öyle mi tekmeleyeceğim?
Dönüyor mu?
Bence buralarda bir yerde tıkaç bir şey var. O şeylerin ağzını tıkayabileceğimiz. Görmüyorum şu an haritada. Sol üstünde ne var şeyin? Görebiliyor musun? Ha, oralarda bir şey var mı? Tıkayacağımız bir şey. Hayır hayır. Fıçının kutunun üstüne koysaydın keşke onu. Kutuyu koy. O üstteki kutuyu var ya, alttaki tahtayı onun üstüne koy.
Nereye gitti lan?
Kutuyu sıkıştır. Tahtayı da düşme lan aşağı. Heh. Tahtayı da üstüne sıkıştır. Aynen.
Tamam, böyle güzel. Böyle hallederiz. Niye biliyor musun abi? Bak şimdi.
Ama o zaman dur. O zaman şu ya çıktı.
Lan ne oluyor ya?
O tahtayı biraz daha sağa doğru düşmeyecek şekilde koyarsan e, bombayı içeriye sokup ateşleyebiliriz. Yani ateşi yakıp da suyu söndürmeden ateşi.
Bir söndürmemize gerek.
Hayır, şimdi orada şey var ya, ateş yakan bir tane şey bak orada. Borunun üstünde.
Şunu diyor. Böyle olursa bu sönecek. Önemli değil. Ben buna asam. Kesin böyle değildi bu arada bir şey. yüzde yüz eminim ki böyle değildi ama.
This hat doesn't really scream necromancy at me.
Aldık ama ne aldığımızı başaramadık. Ha. Şöyle koysak. Koş. Sanırım başardım.
How did you know about these dungeons?
When the library turned to sand, I, I found a lot of hidden documents that had been bricked inside a secret vault, including the original plans for the dungeons.
Why are you helping us?
Well, first of all, without a library, I'm out of a job.
Tamam.
Secondly, I don't think you three had anything to do with those explosions. And thirdly, the Great Council members have been vanishing one by one this winter. I think Lady Sunny is behind it.
Let me guess. She's the one who decided to replace the knights with those creepy automatons.
Exactly. When that gang took to the streets at night, the knights couldn't control them. Lady Sunny proposed her clockwork minions would be ten times more efficient than humans. Never sleeping, never eating, Never resting, always vigilant.
Alo.
Alo.
He, pardon abla.
What a monster!
Neredesin kardeşim sen?
Kardeş kafasını vurmuş da.
Ha, Aduket, okey.
Nasıl yapacağız şimdi?
Bir dakika dur bakacağım şimdi.
Bunu dondurduk. Bunu buradan çeken.
Şey. Kendi oyunuma girdim de. Ne o? Yukarıdaki şeyi mi patlatmamız lazım?
He. Bunu
Ha geldik mi aynı yere? Yo sen orayı geçmişsin.
benim seni engellememiz lazım.
Boyum olsa da bir elli. Evet.
Ama nasıl?
O kutunun üstüne koyamıyor mu kutu gene? Ha. O mavi şeyin üstüne koyamıyor musun onu? Çıkmıyor mu? Suya çarpsın. Ha. Suyun oradan çevir. Ee, girmiyor ha. Oradaki ipler işe yarıyor mu? Şu üstte ipler var.
Yok onlar.
Onu çöz o zaman onu. Niye dondurdun?
Çözünce şey kapanıyor.
Su mu?
Buranın çözmemem lazım ki.
Bir dakika parmaklık açılıyor işte onu bu- şey yaptığında.
Şöyle, tamam.
Ha, ama öndeki mi kapanıyor?
Tamam şimdi. Öndeki kapanıyor. Şu ar aradayken bunu yapmam. Şöyle bir şey yapsak.
Bir şey bağla bağlı ha, bağlayabiliyor musun oraya bir şey? İşte bağlayabilsek sarkıt aşağıya diyecektim.
Aa, nasıl?
O ipe bağlanmıyor değil mi o aradaki sarkma yerine?
Bunu buradan donduruyorum.
Tamam. Ee, işte alevli ok atman gerekecek ama oraya gidip alevli ok atsan su söndürüyor. Çözemiyorsun daha. Ateş ateş yak bakayım. Oradaki ateşi de yak yerde önündeki şeyi. Evet. Tamam. Geç git karşıya. O şey aşağıda dursun. O aşağıda dursun aşağıda o tahta. Koy ateşin altına koy. Aynen. Koy oradan sektirme yapacağız ya düz normal oku.
Normal. Sen bir Lan su söndü.
Su söndü. <laughs> Bizim Türkçe.
He, su söndü.
<laughs>
Harbiden. Max Türk.
Altına kutu koy, yukarıdan vur biraz daha. Belki açı düzelir. Oldu sağ tarafa. Oraya değil de oraya değil. Oraya değil.
Abi buradan oraya sektirir, oraya devam ederiz işte.
Kendi olduğun yere. Kendi olduğun yere bir kutu koysan nasıl olur? Onun üstünden nişan alsan bakayım. Belki açı değişir. Aşağı doğru. Oo. Aa dur dur dur. Hayır hayır, o kutu orada kalacak.
Nerede?
Kutuyu olduğun yere koy. Parmaklık indiği zaman kapatamasın orayı.
Kırıyor.
Emin misin? Ee, e, o tahta olmasa yerde, yukarıda olsa yine sekmez mi yerden? Sekiyor. Tahtayı yukarı koy sola, onun olduğu yere. Yansıdığı sol en köşeye tahta koy. Buzlu yere yans dayansın. Evet. Yukarı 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 yukarı. Oraya değil, oraya değil. Git.
Yakayım.
Onu yak. Şimdi o tahtayı al.
Bir <laughs>
Heh, o taraftan aynen öyle koy. Heh.
ya biz niye bu kadar çok uğraş?
Allah'ın belası.
Böyle koyalım.
Koy bir de öyle dene. Ay kurban olduğum.
Bak kırdı ya.
Evet,
Beyin yakmaca.
güzel ama çok eğleniyorum.
<laughs> Şevval şey demiş. Aynen su söndü.
<laughs> Önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Su söner yani.
Tabii siz bilmiyorsunuz. Biz ne yapalım?
Aa, yani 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 yani. Aydınlatıyoruz ilmimizle sizi.
<laughs> İlmimizle.
<laughs> Hayır düşeceksin.
Bunu ben mesela dondurabiliyor muyum?
Dene. Ay kurban olayım, ne kadar güzel bir yöntem.
Peki bu tarafta sön durdurmanın işte ya.
Ah kafam.
Bu tarafta durdurmanın bir mantığı var mı diyecektim ki kendini yaralamak istiyorum.
Hayır ben burada ben burada loot var sandım. Yoksa bak üst...
<clears throat> Bu beni hiç alakadar etmez. Sandığı aç sandığı.
Açılmayan sandık mı?
Lütfen intihar etme.
Oha! Çok mantıklı. Yanlışlıkla bir şey buldum.
<laughs> Keşke o şeyi daha düzgün saplasaydın onun üstüne.
Hallederiz dur abla. <laughs> Bak bunu unutmayacağım. Güzeldi.
Seni unutmayacağım emir erim Ramazan.
Ben bir son bakayım. De bu su nasıl su böyle ya?
Atla içine. O şeyin olduğu yere bir atla. Basamak var sanki orada bak. Evet var. Üstüne koysan o kutuyu yavrum çocuğum. Hı.
Beni aydınlattığın için.
<laughs> Rica ederim. Al şimdi onu. Evet. Tahtayı koy şeyin üstüne. Sapla ona tahtayı düz.
Evet tamam.
Hayır. Dondur. Dondur. Tahtayı sapla ona.
Abla bu hile ama. <laughs>
Bize ne kardeşim? Yapmasalardı.
Ben bir Beyefendi bir çıkar mısın?
Sayın bezmenler açar mısınız lütfen? Evet. Atla üstüne. Evet. Soldan yukarı.
Aa bak dike, dikenden de hasar yedim.
Oh. Ay ağzını kırdıklarım.
<laughs> Baksana abla ne kadar ağır. Şeyi bir
Bir dakika bu güzel oldu. Hayır. Sağdaki şeyin üstüne atlayabiliyor musun peki? Atlayamıyorum. Tutunuyorsun ona sonradan.
bir dondursa.
Bu, bunu, buz vur ona, buz vur ona.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Böyle şeyleri dondurmak.
Çok güzel.
Önümdeki şeyi vuramadım.
<laughs> Oğlum burası dereymiş.
Lan.
Buz, buz. Bu-
Abla buz diyor. Alev.
Daha ileriye at.
Oğlum aşağıdaki bombayla ne yapacaktık biz de bomba vardı.
Oha, korktum lan.
Niye lan?
Görmedim mi abla? Döndü sekti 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 bana geldi.
Fark etmedim bile.
Dur bakayım. Demin oradan sekti, ayağımın ucuna düştü.
Nice to meet you all at last.
Tövbe.
You can't go back. The town ruins are crawling with Clockwork Knights. You can get out through here. It's an old smuggler's tunnel.
Thank you.
Good luck.
Çakların kazdığı eski bir tüneli kapatmamışlar mı?
I-ı.
Helal olsun. Yönetim istifa.
Quite left to their own devices now.
Bizim, bizim başımıza iş açacaklar ya.
The three heroes would have to make their escape through the floor underground.
Issız tünellerden geçerek zindanlardan kaçmak zorundaydı.